O biraz daha,
Sizin tıpkı babanızla e, aranızdaki mesafenin dedenizle aranızdaki mesafeyle bir olmaması gibi o gelenek de devam ediyor.
evet, dedem, evet, evet, mesafe gibi. Devam ediyor, evet, evet, evet.
Ya hocam zaman su gibi akıyor ama size hiç doyamıyorum, doyamayacağız da.
Sağ olun.
Ee, buradan bir şey daha anladık ki çocukları konfor alanının dışında eğitmek.
Kesin, kesin disiplin, disiplin çocuklara, bakın hemen burada geçen beni Türkiye Büyük Millet Meclisi davet etti.
Hocam bunu bir de siz söyler misiniz? Disiplin.
Ben bu Yapay Zeka Üniversitesi üzerinde sık sık duruyorum. Sonunda dediler bana gel bunu bize bir anlat bakalım. Davet ettiler beni Büyük Millet Meclisi'ne. Orada da anlattım. Orada da söyledim. Çocuklara e, özellikle tablet, bilgisayar, notebook ve akıllı telefon on beş on altı yaşına kadar verilmemeli. Çocuklara yazı alışkanlığı kazandırılmalı. Öğretmenlere, Milli Eğitim Bakanlığı'na da onu önerdim. Yani öğretmenlere öğrencilerden ödevlerini yazarak, yazılı el yazısıyla istemelerini öneriyorum.
Babanız söylemişti değil mi?
O babam ne bilirsen yaz, dedem ne bilirsen oku.
Y- yazı
Ne bulursan oku, bilir, bilirsen yaz.
sen oku, ne, ne bilirsen yaz.
Tabii o babamın ne bilirsen yaz. Babamın ne bulur, ne bulursan oku dedemin e, bana e, vasiyetidir. O bakımdan çocuklara konfor yok, televizyon yok, e, yani e, oyun yok. Oyun, çocuklarınıza oyuncak alacağınıza dürbün alın. Mikroskop alın. Alsın bir ki, böceği incelesin mikroskop altında. Geceleri yıldızlara baksın. Yani araştırmaya ağırlıklı olsun. Çünkü insanlığın ve hayatın geleceği temel bilimlerde gizlidir. Temel bilimlere yönlendirsin. Hemen söylüyorum, zeki çocuklarınızı doktor mühendis yapmayın. Fizik, kimya, matematik, moleküler biyoloji gibi temel bilimler alanlarına yönlendirin. Ben evet elli küsur yıldır bu mesleği